Evet, bugün repertuarımız dışındaki bir eserle başlayacağız. Ondan sonra repertuara geçeceğiz. Bu başlangıç olarak bir eser olacak. Her notaları linkini aşağıdan paylaşacağım. Bununkini de aşağıdan görebilirsiniz, aşağıdaki linkten. Oradan çalışabilirsiniz. Şimdi bugün do kararı öğrenebiliriz. Böyle bugün en çok mi'leri titreteceğiz. Do kararı gösteriyorum. 5. parmakla üst do, 4. parmakla da hem sol hem de orta do'yu kapatıp evet, bugünkü karar sesimiz do olacak. Şimdi size gösteriyorum ve mutlaka eserleri de söyleyin. Çünkü eserleri söylerken söylemenizi kolaylaştıracak. Kendiliğinden şu eseri söyleyebilirsiniz. Neşeli ol ki genç kalasın, bu dünya zevk alasın. Ümitler hep süslenir neşeyle, neşeli ol ki genç kalasın. Aslında 10. perde la olması gerekiyor ama biz daha oraya geçmediğimiz için 3. perde orta teldeki la'yı kullanacağız. Demin orijinalini gösterdim ama böyle de gidebiliyorum ben de. Do, neşeli ol ki genç kalasın, bu dünya zevk alasın. Ümitler hep süslenir neşeyle, neşeli ol ki genç kalasın. Ses kötü çıksa da idare edeceğiz. Zaten bu öğreteceğim bir eser değil. Sadece diğer türkülerle öğretirken kolaylık olsun diye şimdilik bu eserle başladık. Do, do, re, mi, mi, re, do, re, mi, do, mi, mi, fa, sol, sol, fa, mi, fa, sol, mi, sol, sol, la, la, fa, mi, fa, re, sol, sol, do, do, re, mi, mi, re, do, re, mi, do. Şimdi notaları ben söylemeyeceğim. Sesleri duyun.
Şimdi ölçü ölçü gidelim yavaş yavaş. Birinci ölçümüz do, do, re, mi, mi, re, do, re, mi, do. Bu birinci ölçü. İkinci ölçümüz mi, mi, fa, sol, sol, fa, mi, fa, sol, mi. Üçüncü ölçümüz sol, sol, la, la, fa, mi, fa, re, sol, sol. Dördüncü ölçümüz do, do, re, mi, mi, re, do, re, mi, do. Evet, ilk başta bu ve orada notaların isimleri yazıyor ama ilerleyen eserlerde notaların ismi yazılmıyor olacak. Onları artık kendinizin ezberlemesi gerek. Evet, bugünlük bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Abone olmayı ve istediğinizi aşağıdan sorabilir ve beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videolarda, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.